Değerli izleyenlerimiz, Ödemiş'te Avantajlar Dünyası'nda bildiğiniz gibi 7'den 70'e her şeyi bulabilirsiniz. Evleriniz için, iş yerleriniz için aklınıza gelebilecek her şey Avantajlar Dünyası'nda mevcut ve bunun üzerine bu hafta müthiş indirimler eklendi. Bakalım bu hafta indirimde neler varmış, hep birlikte görelim.
Maldito sin amor, maldito sin amor. Soy maldito sin amor.
Kapıdan hemen girdiğiniz andan itibaren bu müthiş indirimlerle karşılaşmış olacaksınız. Elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederiz çünkü büyük bir hızla tükenmekte hepsi. Örneğin önümüzdeki standta neler var isterseniz birlikte göz atalım. Evet, çorba kaselerinin tanesi 4.99 sevgili izleyenlerimiz. Servis tabakları tanesi 4.99, dilediğiniz renkte alabilirsiniz. Bunun haricinde yine çayınızı, kahvenizi, soğuk içeceğinizi keyifle tüketebileceğiniz kupaların tanesi de 4.99 bu haftaki indirimlerde. Önümüzde bıçak setleri var. Şu görmüş olduğunuz bıçak seti 9.99 meyve bıçağı. Solingen bıçakların tanesi de hemen bakıyorum 7.99 fiyatı. Çok kullanışlı ve güzel bıçaklar. Evet, bu tepsilerin de ikili olduğunu görüyorum. İkili haliyle 19.99 olarak Avantajlar Dünyası'nda bu haftaki indirimlerde bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Biz millet olarak Türk kahvesini çok seven ve tüketen bir milletiz malum ve tabii ki kahvenin yanında su olmazsa olmazımız. Bu su içinde kullanabileceğimiz küçük kadehler indirimde şu anda. Evet, sprey şeklinde. Bu da üçlü set halinde satılıyor şu anda ve indirimdeki fiyatı 19.99. Çay bardakları tabii ki vazgeçilmezimiz. Sürekli biliyorsunuz ki biz yine millet olarak çayı çok seven bir milletiz. Şöyle göstereyim. Evet, önemli ve güzel bir marka Lav markanın altılı optik çay bardağını da yine indirimde 9.99'a bulabilirsiniz. Evet, yaptığınız nefis enfes kekleri bu şık tasarımı muhteşem olan kek fanusuyla sevdiklerinize, misafirlerinize sunabileceğiniz gibi. Bir de salata kasemiz var ki ya da çerezlik olarak da kullanabilirsiniz. Evet, bunların da altılı fiyatı 19.99. Bu müthiş indirimlerin arasında tekli borcam kapları da mevcut. Tekli borcam kaplarının iki farklı versiyonu var. Kalp şeklinde, çiçek şeklinde. Evet, tane fiyatı 9.99. Ayrıca burada size özellikle göstermek istediğim bir bardak var ki bu bardak Evladiyelik diyebiliriz. Çok güzel, çok kalın ve kırılması çok zor bir bardak. Bunların da tanesi 4.99. Yine bunlardan da dilediğiniz kadar oluşturup bir meşrubat seti hazırlayabilirsiniz kendinize. Şöyle devam edelim dilerseniz. Yine çay bardaklarımız fiyatları 9.99, altılı şeklinde. Bunun haricinde size gösterebileceğim örneğin yağlık, yine başka bir alternatif, az önce gösterdiklerimizden farklı litre ölçümlü. Yağlıkların fiyatı da 12.99 ve dondurma kupları. Gelen misafirlerinizi böyle şık kaplarda dondurma sunumu yapabilirsiniz. Yine bunların da tane fiyatı 7.99.
Mira cómo es que yo lo sé que tú lo mueves bien duro.
Evet, dondurma kapları deyince başka bir çeşit daha göstermek istedik sizlere.
Ya te vi culeando y tú sigues de pacha como si nada.
Evet, avantajlar dünyasındaki bu hafta süren müthiş indirimlerin arasında öyle enteresan bir parçayla karşılaştık ki sizlere göstermesek olmazdı. Evet, bu bir buz kalıbı. Malum yaz geldi, sıcaklar iyice fazlalaştı. Şimdi bu buz kalıbının özelliğini hemen anlatalım sizlere. Büyük buz parçaları oluşturabilirsiniz bu buz kalıbıyla. Dilerseniz tek başına su dondurabileceğiniz gibi, dilerseniz kalıp içerisine doğramış olduğunuz meyve parçalarını suyla dondurarak içeceklerinize nefis bir aroma oluşturabilirsiniz buz küpleri şeklinde. Bir de evde dondurma yapmayı seven hanımlar, çocuklarına sağlıklı dondurma yemek yedirmek isteyenler, evet, bu dondurma kalıplarını tercih edebilirler. Buz kalıplarının fiyatı 15 lira, dondurma kalıplarının fiyatı ise 20 lira. Bu hafta Avantajlar Dünyası'nda Ödemiş'te bulabileceğiniz müthiş indirimler. Öyleyse hepinizi Ödemiş'te Avantajlar Dünyası'na bekliyoruz. Ödemiş'te Öğretmenevi Karşı Sokağı'nda bulunan Avantajlar Dünyası'nın en şık reyonlarından birisine geldik şimdi de. Önümüzde görmüş olduğunuz bütün yaldızlı ürünler isteme tepsisi olarak, söz yüzüğü tepsisi olarak ya da özel misafirleriniz geldiğinde özel sunumlarınızı yapabilmek adına kullanabileceğiniz ürünler. Birbirinden şık, kaliteli, kullanışlı ve güzel görünüşlü tüm porselen ürünler, isterseniz kahvaltı seti şeklinde, isterseniz yemek takımı şeklinde sevdiklerinize ve tabii ki en önemlisi kendinize ve ailenize güzel sunumlar yapabileceğiniz birbirinden şık porselen takım ürünler Ödemiş'te Avantajlar Dünyası'nda.
Como es, que tú lo Aprendiste, yo lo sé.
Evet, geldik şimdi de yine her mutfağın ihtiyacı olan baharat takımlarının olduğu standa. Evet, her bütçeye uygun olabilecek, isterseniz cam, isterseniz porselen, isterseniz bambu, birbirinden şık, yeni tasarım, kaliteli baharat takımlarını da avantajlar dünyasında dilediğiniz renk ve seçeneklerle bulabilirsiniz.
Que tú la repartes. Vamos a subirlo bien duro, ahora vamos a acelerarle el ritmo. Hoy, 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 hoy. Esto es la noche entera. Arriba, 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 arriba. Ya, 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 ya.